Günaydın. Sabah yediden beri uyanığım. Kerem asla uyanmıyor. Ay Elif'cim çok kötüyüm. Ay Elif'cim bayılacak gibiyim. Mertcan'ı ara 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 asla açmıyor. Ben de dedim ki ben gidiyorum. Şimdi bir tane kahveci var, oraya gideceğim tek başıma. Sinirlendim. Günaydın. Ee, ChatGPT'ye sordum ağız tadımıza uygun kahvaltı önerir misin diye. Bize üç tane kafe önermişti. O kafeden bir tanesine baktık kırk dakika, bir tanesine baktık bir buçuk saat, bir tanesine baktık bir saat sonra ee, o Fransız usulü olanın bizim burada da bir şubesi varmış ama A V M içinde oturacak yer yok. Biz de dedik ki alalım gidelim Starbucks'ta kahvemizi alıp yeriz. Çok güzel sandviçleri var. Burada farklı seçenekler de var. Öyle güzel bir güne başlangıç oldu. Onlar da bakıyorlar sandviçlere. O şekilde. Görüşürüz. Uber'e bindik.
Saat gece birde mi ikide mi ne yazmışsın?
Fushimi. Fushimi neyin tapınağıydı?
Uyuyordum.
Vallahi Japoncam yetmiyor şu an ona.
Böyle dikey dikey yazıların oldu. O dün keşke oraya gidiyor olsak dediğim tapınağa gidiyoruz. Aşırı kar yağışı devam ediyor. Ee, orada görüşürüz diyelim. Geldik. Çok soğuk. Yukarı doğru yürüyoruz şimdi.
Soğuk da kelime mi ya? Japon soğuğu.
Gerçekten Japon soğuğu. Donuyoruz.
Abi bir de benim gibi evden çalışan biri için bu havalarda dışarı çıkmak zor oluyor.
Çok mu zor oluyor?
Eğilmek zorunda diyor herhalde abi.
Eğilmeden girmeyin mi?
Şimdi tapınakta e, Fushimi Inari Taisha Tapınağı'ndayız. Burada e, tahta çubuklar var. Daha önce de görmüşsünüzdür buradaki videolarda. E, altına dileğinizi yazıyorsunuz. Daha sonra şurada tapınakta şu an ayin var, çekemiyoruz. Saygılarımızı e, sunup dileğimizi oraya bırakıyoruz. E, böyle buraya ben gelmeyi gerçekten çok istiyordum. Şu anda o yüzden çok huzurlu hissediyorum. Eğer bu videoyu izleyen, izlemeyen, buraya gelmek isteyen kim varsa e, dilerim ki en kısa zamanda burada bulunur. O zaman çok şükür Allah şükrümüzü artırsın deyip gezmeye devam edelim.
Geldik. Bu köprü gibi bir yapı var. Yanındaki sütunlarda da güzel dilekler ve duaların yazdığını düşünüyorum. Ee, önceki araştırmalarım, yani izlediğim videolar <laughs> vesairede de öyle söylüyordu. Ee, bu yoldan yürümek benim için çok heyecan verici. Gerçekten çok istiyordum buraya gelmeyi. Hadi gelin birlikte içeri girelim.
O zaman ben de yürüyeyim.
Bu arada hava çok soğuk yahu. Keşke sütunlarda yazanları anlayabilsek. Mertcan'ın iddiasına göre bu yol üç yüz metreymiş. Çok güzel ya.
Saydık videoda ya.
Ee, çay seremonisine gideceğiz. Ama giderken burada çekmek istedim. Bu açıdan çekince de sütundaki yazılar gözüküyor. Sizin de görmenizi istiyorum. Çok soğuk hava bu arada. Ama sakura zamanı buralara girilmiyormuş. Değil buralar. Hani normal bir kahve içmek için bir kafeye giriş bile çok zor oluyormuş. Çok aşırı bir kalabalık oluyormuş. O yüzden güzel bir zamanda geldik aslında.
Satarız kanka.
Kar da güzel manzaralar yaratıyor. Burada çok merdiven var. Aşağıda görüşürüz. Şimdi Temple'dan çıktık.
Olsun, girmem.
Tea seremoni için Gion mahallesine gidiyoruz. Ee, hava aşırı soğuk ve kaşemol ıpıslak oldu. Donuyorum. Böyle hışırtılı mont alacağım bugün. Nasıl buldun tapınağı Keremciğim?
Vallahi biraz ticarethaneye dönmüş bence ya.
Evet, bu konuda katılıyorum.
Abartmışlar yani.
Evet. Seremoniye girmedik çünkü kişi başı yedi bin yen ve kırk beş dakikaymış. Dedik ki ne münasebet. Gerek yok. Böyle güzel bir kafe bulduk. Orada şimdi Black Tea Muffin set sipariş ettim ben. Arkadaşlar da kendi istediklerini söylediler. Bakalım gelecek siparişlerimiz. Kerem'in siparişi geldi.
Tuz var mı tuz?
Afiyet olsun canım.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tuz var mı tuz?
Arkadaşlar çok soğuk. Botlarım su aldı kardan. Çok kar yağmıştı çünkü. Donuyorum yani. seven eleven'da çorap varmış. Bir de sıcak tutan bir normal çoraplar var. Bir de dedi ki bu var dedi. Ondan aldım. Biraz içim ısındı ama çok üşüyorum yine de. Montum full suyu içime geçirdi. İçim de ıslak. Öyle bir mutsuzluğum var üşüdüğüm için ama manzara çok güzel. Keremcim dedi ki Sen dedi YouTuber'sın, pes edemezsin, çekeceğiz her koşulda. Tamam Keremcim dedim. O zaman Kyoto manzarası sizinle.
Türk. <laughs> Ya yemin ederim bir insana kamera bu kadar mı yakışır ya? Osman'ım nereye gidiyorsun? Ee, me- merhaba ben Osman. Kanka buradan.
Abi şu değilsin.
Değil mi? No. No ama burası güzel geldi.
Bak.
Bence buradan bir gidelim. Bir saniye ben bir...
Testo Taylan.
<laughs> Hemen bakıyorum.
Bakın Zippo varmış bak çok.
Çin'de çöpe attırıyorlar.
Ha.
Atmam ki savaş çıkartırım orada.
Aha çıkarız.
E, bavula atarsın.
Yerler bizi orada.
Bavulda serbest ki.
Kanka buranın sonundan sol yapacağız.
Bavula da koymayın yazıyordu orada.
Sonundan sol yapacağız. Orada. Yakın çekim alalım.
Ama böyle kendimi çok kötü hissediyorum.
Arkam nasıl?
Aa şemsiye, aa şemsiyeciye bak.
Şemsi pasajında Şemsi.
Yapma.
Ölçünüze göre yüzüğü seçiyorsunuz. Ölçünüze göre anında üretiyorlar. Ne kadarmış? Bunlar on beş bin ya. Boyutuna göre fiyatı artıyor. Osaka'da da vardı bunlardan. Osaka'da ama iki bin yendi. Burada çok pahalı. Burası daha turistik ya, ondan herhalde. Aa, ortadan akan şişici.
Testo Taylan müziği yapayım mı?
Ya burası kapalı çarşı gibi bir yer. Burada North Face ne arasın ya? Ben burada North Face olduğuna inanmıyorum.
Neyse dur yavaşlayalım da şunu kaçırmayalım. Telefon kapları var burada.
iPhone beş var mı acaba beş S?
Niye?
Hiç merak.
Bunlar değil mi? Ya yediymiş.
iPhone yedi onlar. Nerede bu ya? Yo, doğru gidiyormuşuz bu arada. İleride sağda. Bak.
Ha iyi. Burası bildiğiniz kapalı çarşı, Mısır çarşısı gibi bir yer. Ben bu yolda North Face olduğuna asla inanmıyorum ama var diyorlar ısrarla. Aa Keremciğim bak senin Bali'deki pirinççi şapkasından.
Aa, aynen.
Bali turunda bir tane çift vardı. Biz zaten Kerem'le daha görür görmez onlara tutulmuştuk uzaktan. Kadın öyle bir görgüsüzdü ki bence ve Kerem'e göre de. Bir tane bu pirinççi şapkalarını üstü desenlisini aldı ilk gün. Bali tatili artı İstanbul'a indik, artık havaalanındayız. O şapkayla geziyorum. Aklıma o geldi şimdi.
Hatırladım.
Ne tutulmuştuk hatırlıyor musun?
Yes sir.
Bizim öyle uzaktan tutulmalarımız çok vardır. Kendi kendimize tutulup sonra kendi kendimize pişman olup sevebiliriz insanları. Buradan mı gideceğiz acaba?
Bir dakika, hemen bir navigasyon yapayım. Yok yok, daha düz.
New Balance'çı var burada. Ama hiç orijinal vibe'ı vermedi bana. Osaka'da kendi mağazası vardı. Çok güzeldi. Burada yine bir McDonald's var.
Yani şu.
Çok yakın aralıklarla McDonald's var Japonya.
Ha.
Muhtemelen biz gibi yerel yemekleri yiyemeyen turistler için her yeri açıyorlar. Hiç aramıyorsunuz yani. seven eleven kadar var burada. Hala daha gideceğimiz mağazayı arıyoruz. Sokak sokak böyle navigasyon bizi dolandırıyor artık. Ne yapacağız falan derken kafamızı bir çevirdik. Bagel'cı. Bagel mı? Bagel mı? Nasıl söyleyeyim?
Bagel.
Bagel diyelim.
Bagel de.
Ee, hadi dedik bir deneyelim. Bir tane aldık. Üçümüz paylaşacağız çünkü düzgün bir şey yemek istiyoruz, tıkamasın. Bunu Kerem seçti. Full chocolate'lı. Bakalım o zaman ilk ısırığı alıyorum. Bu arada içeride bir sürü mozzarellalılar falan da vardı da bunu seçtik.
Tamam,
Ufak bir kostüm değişikliği yaptık. Donuyordum çok şükür. Şu an iyiyim. Ee, geçerken bir mağaza gördük. Sırf diş fırçası burası. Sırf. Ee, bir özellikleri yok gibi duruyor. Yani normal manuel fırça da böyle süslemişler. Turistik hediye amaçlı herhalde. Hepsi aynı gibi duruyor. Şöyle soft, medium, hard. Gerçi Japonya'da bilmiyoruz ama regular type var. Aa doğru doğru. Slightly soft, regular type. Winter gift set diyor mesela. Güzel bir hediyelik aslında ama Türkiye'de çalışmaz tabii, Japonlar temiz insanlar. Onlar böyle hediyelikler alıyordur. Bizim orada olsa iflas eder. Yanlış mıyım?
Yani bilemiyorum.
Satmaz. Kanka sana sorayım. Bizim orada böyle bir mağaza olsa iflas etmez mi? Hediyelik diş fırçası.
Eder.
Eder. Burası Japonya olduğu için iş yapıyor.
Benim aklıma bir şey takıldı hocam.
Tabii.
Böyle bir şey olabilir mi gerçekten? Bunu ağzına atıyormuşsun, yirmi saniye kalıyormuş, sonra dişini fırçalıyormuşsun, bembeyaz yapıyormuş.
Yok kanka.
Fake.
Bu şey Signal White Now'larda mesela beyazlatıyor diye satıyorlar ya, aslında tamamen optik oyun. İnşallah Signal bana mahkeme <laughs> dava açmaz ama.
Şu an açtı bu arada, bana mail geldi.
Mahkeme maili geldi.
Mesela o tamamen şey satış teknolojisi.
Avukat arıyor telefon. Bir dakika.
O mavi ya macun.
Alo, şaka yap.
Fırçaladıktan sonra size beyaz gibi geliyor. Bunlar da tamamen yalan. Profesyonel beyazlatma ya da diş kliniklerinde veren o, e, ev tipi beyazlatma haricinde, asit içeren o jeller haricinde hiçbir şey dişinizi beyazlatmıyor maalesef. Hadi gidelim. Geçerken bir de ne göreyim? Eczane. Biliyorsunuz ben eczane ve ilaç çok severim. Dedim ki bir gezelim. Belki bizim tanıdık ilaçlardan görürüz. Japon şeyleri nasılmış? Ambalajları. Ve traditional bir yere geldik. Ramen yiyeceğiz. Mert Cami'de Çin mantısı yemek istiyor, deneyeceğiz.
Arigatou gozaimasu. Bildiğim kadarıyla Japonca bir söz söylüyorum. Itami yo shiranu mono ni hontou no heya wakadan. Sekai ni tami yo Shinra Tensei.
Yuh, nasıl ezberledin bunu?
Anime severim ya, oradan ezberledim.
Ne demek bu?
Ateşle oynama. Söyledim sana.
<laughs>
Merak ettim ne demek?
Şansını zorlama.
Thank you.
Şimdi bakıyorum, söyleyeceğim bir saniye. Bir Google'a söyleyeyim, ben de bilmiyorum ne demek olduğunu.
Oo, kanka bak. Kulağına tut.
Ne o?
Itami yo shiranu mono ni hontou no hete neydi lan? Sözü unuttum.
Bu ne, pilav mı?
Itami yo shiranu mono ni hontou no yamakadan sekai ni itami yo shinra tensei.
Kanka o pilavdan yiyeceğim ben.
Ne demekmiş Keremciğim?
O pilav yumurtalı bir pilav kanka. İçinde soğan muan var. Baya güzel bir şey yani.
Arkadaşlar ben bu sözü söyleyen karakteri biliyorum.
Bu Çin mantısı.
Şimdi onun hemen demecine bakacağım.
Bundan da söyleyelim. Ama altılı söyleyelim. üç yüz elli yen.
on ikili söylüyor.
Kanka beğenmezsiniz belki. Şey gibi olmasın, ahtapot gibi.
Ha, iyi.
Türkçesi.
Ama önce bir pork, porksuz bir şey var mı onu soralım. Ramenler Kerem'de kalmış. Kerem'cim I'm sorry.
Biraz uzun sürdü, evet biliyorum.
Bekliyoruz canım. İngilizce menü yok mu ya?
Fuck the man.
Bu Japonca.
Yok.
Ha, acıyı bilmeyen biri gerçek barışı anlayamaz. Itami yo shiranu mono ni shin no hewa ya wakaranu.
Dur oğlum şimdi biri ağlayacak duyup.
Aynen. <laughs> Duyguya girecek biraz.
<laughs> Yapma Kirve.
<laughs>
Acıyı bilmeyen biri gerçek barışı anlayamaz.
O zaman
Söz bu.
Çok güzel bir söz.
wasabi yiyor.
Buradan Naruto Pain'e selam olsun.
Aleykümselam. Naruto peynir mi?
Yok, Pain.
Ha, okey. No pain.
Buldun.
Midem bulandı, ben onu anlamadım ya.
Bir suyundan alsana bir yudum şunun bir.
Ha, ben şey var ya bende. Ben çatal bıçak kullanabiliyorum sadece.
Aha.
Kanka nasıl buldun tadını? Bir de bizim kanalı anlat.
Arkadaşlar, internette gördüğünüz her şeye özenmeyin. Merak etmeyin.
Yorucu bir gün geçirdik Kyoto'da. Sabah biliyorsunuz Fushimi e, tapınağına gitmiştik. Oradan Gion mahallesine gittik. Çay seremonisine gidecektik ama kişi başı on üç bin yen miydi?
Öyle bir şey.
kırk beş dakikası kişi başı on üç bin yen miydi? yedi bin yen miydi? Şimdi uydurmayayım ama çok fahiş bir fiyattı. Dedik ki yani iki tane geisha önümüzde diz çöküp çay verecek diye de değmez dedik. Bir tane e, kafenin adını hatırlamıyorum ama yine böyle geleneksel Japon e, köyü traditional görünümünde bir e, kafeyde ve bu biliyorsunuz Kyoto çevresinde ekmek fırınları çok meşhur. E, bizim de aslında Japonya maceramız YouTube'daki bir ekmek fırınının videolarını izleyerek başlamıştı Kyoto'nun bir köyünde. Fakat orası ilkbahar ve yaz aylarında açıkmış. Şu anda mevsim e, zorlukları nedeniyle kapalıymış. Ama bugün o Gion mahallesinde gittiğimiz fırında çok güzel kekler, ekmekler vardı. Oradan da biraz nefsimiz körelmiş oldu. Sonra biliyorsunuz ben kaşa montluydum ve inanılmaz kar bastırdı. Bütün mont e, suyu emdi. Botlarım su geçirdi. Çorap aldık, mont aldık falan. Gün öyle bitti. Sonra e, ne yaptık? Buralarda gezdik. Bu Kyoto'nun burası. E, şimdi Osaka'ya Bağdat Caddesi demiştik. Kyoto'nun bu caddesine de Etiler diyebiliriz.
Böyle cafcaflı bir yer. Bayağı dünya markaları var burada da. Burada e, güzel yemeğimizi yedik. Şimdi kahvemizi içiyoruz. Birazdan da otelimize doğru yol alacağız ama otele de çok erken gitmek istemiyoruz. Neden? Bu yorgunlukla gidince kapıdan girer girmez uyuyakalıyoruz. Sonra gece birde ikide uyan, sabaha kadar dikiliyoruz. Bunu yaşamamak için dedik ki bir dokuza kadar oturalım. Sallana sallana otele gideriz. Saat on olur. Uyuruz. Sabah uyanırız en mantıklısı. Yarın şehir değiştiriyoruz. Normalde Tokyo'ya gidecektik. Fakat biz Osaka'yı çok özledik. Dedik ki bir de Tokyo'nun mesafe uzak ve e, şu anda tren ve maliyeti bizim Türkiye'den Japonya'ya geliş maliyetimiz kadar bir kişinin maliyeti. O nedenle biz de dedik ki yazın ya da sonbaharda Tokyo'ya direkt uçuşta gidelim. Şimdi bu vaktimizi Osaka ve çevresinde geçirelim. O yüzden yarın yine Osaka'ya dönüyoruz. Ve biliyorsunuz Osaka'da biz McDonald's, Starbucks ve A V M gezmekten çevreyi gezememiştik. Osaka Kalesi'ne bile gitmedik yani o kadar şehrin göbeğinde. Hem oraları bir görürüz. Ee, sabah işte check-out'larımızı yapıp trenle Osaka'ya geri döneceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.